Sevgili arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. AFK Journey'de yeni bir güncelleme mevcut. Gelin bunu inceleyelim, bakalım neler var. Umarım keyifler yerindedir bu arada arkadaşlar. Geldik gölgenin içinden. 20 günlük, 21 günlük bir olay. Odin'in çöl kovucusu görünümü elde etmek için etkinlik görevleri tamamla. Bunu hepimiz çok severiz çünkü bedava bir kostüm verecek. Normalde bu tarz skinler, kostümler paralı oluyor. Çok da pahalı oluyor bu arada. Ayrıca 2, 4, 7, 10, 10 tane de ücretsiz tırmanma davetiyemiz var burada. Şimdi bunun için neler yapmalıyız? Bakın çok kolay. Aşırı kolay. Yaygınlar zaten herkes yapacak. Kesinlikle yapacak. Bu çok basit. Bugün giriş yapacaksınız. Bir kez iyilik topla. İyilik topla dediği de burada arkadaşlarınıza geliyorsunuz. Şu gönder ve al yaptığınız zaman arkadaşlar burada iyilik gönder ve al oluyor. Olayı bu yani. Şimdi onun dışında bakalım şöyle bir. Geldik buraya. Evet, kart havuzundan bir çağrı yap diyor. Şimdi yapacağız sizle beraber. Özele gelelim. İşte burası önemli. Bir de şurada şey vardı. Odie'yi elde et. Arkadaşlar Odin'izin olması lazım özel yapmak için. Şimdi Odie seçkin Plus kademesini yüksek yapmışım. Yapmışım. Yapmışız. Ben bayağı bir yapmışım. Odie bende vardı. Kastım da bayağı. O yüzden ben neredeyse bitirdim bakın. Otomatik toplamadı. Okey. Odie ile 10 defa Kadim Labirent savaşı kazan. Bak şimdi ben burada ne yapacağım mesela yayından sonra? Gideceğim Kadim Labirent yapacağım. Odie'yi dahil ederek. Ki ben yükseltmeye bugün alacağım bunu. Kart havuzundan bir çağrı yap diyor. Şöyle benim 11 tane var burada. Gelin bir onlu açalım hep beraber. Şöyle ne geliyor? Tamamdır. Böyle geldi. Antanları burada işime yarar. Bir tane kalmış. Dursun orada. 8 de burada var. Burada 7 var. Açamam şöyle. 9 lazım. Aynen. Yeni etkinliğin zaten en önemli olayı bu Odie olayı. Bunu da yaptım. Şöyle bir bakalım. Tüm kahramanlar mevcut. Biliyorsunuz buraları zaten. Cazibeli hediyeyi biliyorsunuz. Oyunda kısacası toplanması gereken her şeyi bu tarz toplayın. Zaten ne yapmanız gerektiği de her zaman böyle yazıyor yanında. Videoda bahsedeceğim şeylerin çoğunu zaten bitti arkadaşlar. Şöyle bir nerede olduğumuza bakalım. Toplayayım bir 241 demiştim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu anlık 291 bende gözüken son. 221 milyon güç var. Karakteri böyle bir şey yaptım. Evet, sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda buluşalım. AFK Journey hakkında çekmemi istediğiniz bir konu varsa yine yorumlarda buluşalım. Onun dışında beğenip abone olmayı unutmayın. Bunu her videoda istemem lazım. Çünkü bu kanalın büyümesini istiyorum. Ve büyümesi sizin elinizde sadece. Ben kendi üstüme düşeni yapıyorum. Gerisi artık sizde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.